Sevgili, inan şurada bulunduğum günler benim için, sanatım için çok faydalı olmuştur. Bütün dünyada sözü edilecek filmler yapacağım. Bir gün dünya sineması içinde mütevazı ve saygıdeğer bir yerimiz olacak. Türkiye sinemasını dünyaya ben ve benim gibi düşünenler götüreceğiz. Hapis olan benim fiziğimdir sevgili. Kafam hapis değil ve onu kimse durduramaz. Bütün acılar, zorluklar hayatımızın süsüdür sevgili. Bu da gelir, bu da geçer. Ne de olsa kışın sonu bahardır diyelim. Sen, oğlum ve ben, üçümüzün kırlarda koşacağı, uçurtmalar yapacağı, biralar içeceği günleri düşünelim. Hasretin yüreğimin sadık bekçisidir sevgili.
Öpüyorsam ayrılığı gözünden, söküyorsam yüreğimi göğsünden, geçiyorsam gözlerinin içinden, sana olan sevdamdandır bilesin. Geçiyorsam bir çiçeğin özünden, sana olan sevdamdandır bilesin. Meğer ne yalnızız insan olmuşsak, yaprak gibi dalda sessiz solmuşsak, yeri gelmiş acıya da gülmüşsek, sana olan sevdamdandır bilesin. Yeri gelmiş ayrılığa gülmüşsek, sana olan sevdamdandır bilesin.
Biliyorum sen yine parmak uçlarında üşüyorsun. Aramızda kıvrılıp yatan uzaklığa inat, ayaklarınla kasıklarımın kasırgasını, ellerinle yüreğimde yaktığın ateşi düşlüyorsun. Sularımız sızıp karışıyor ay karanlıkta ve çırılçıplak bir ırmağa dönüşüyoruz yatağımızda. Apansız pencerende gülümsüyor güneş, ne güzel. Bütün parmakların tıkır tıkır işliyor. İştahla biliyorsun, yaşamaktır aşk. Geceyle gündüzün sessiz geçişimidir bir uyku boyunda. Delice bir yangı parmaklarının buzulunda. Ah Şahrut, her yerimiz nasıl da şaşırıp kalmaya istekli.
Karşılıksız sevebilmekse sevda, gerçek seven küle dönmüş her çağda. Elim kolum bağlanmışsa kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin. Seydunayım gebermişsem kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin.